Değerli izleyiciler, Yükseköğretim Kurulu'ndan flaş bir açıklama yapıldı. Son dakika açıklamasına göre YÖK, uygulamalı eğitimin gruplar halinde yüz yüze yapılmasına karar verdi. Yapılan duyuruda teorik eğitimlerin ise askeri yeterlilik dikkate alınarak çevrim içi yapılmasına karar verildiği belirtildi. YÖK, salgın endişesi ve barınma nedeniyle eğitime devam etmek istemeyen öğrencilerin kayıt dondurma hakkından yararlandırılmasını kararlaştırdı. YÖK'ten yapılan açıklamada uygulamalı eğitimlerin azami dikkatin gösterilmesi ve sıkı tedbirlerin alınması şartıyla öğrenciler seyreltilerek, gruplara ayrılarak yüz yüze yapılabileceği, teorik eğitimlerin ise mümkün olduğunca çevrim içi yapılması hususları bütün devlet ve vakıf yükseköğretim kurumlarımıza bugün bir resmi yazıyla bildirilmiştir denildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca dün Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısı sonrası yaptığı açıklamada uygulamalı eğitimin mümkün olduğunca yüz yüze yapılması, teorik eğitimleri ise çevrim içi olarak devam edilmesi görüşü YÖK'e iletilmiştir ifadelerini kullanmıştı. YÖK bu açıklamanın ardından ivedilikle yeni kararlarını kamuoyuyla paylaşmış oldu. Konuya ilişkin yeni gelişmeler yaşandığında yine anlık olarak sizlerle paylaşıyor olacağım. Sizlerden tek ricam kanalıma abone olup özellikle videoyu beğenerek bana destek olmanız. Yeni videolarda buluşana dek sağlıcakla kalın.